Kelepirkitap.com'un sizler için başlattığı kitap incelemelerimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim hocamın Taktiklerle Problemler konu anlatımı ve soru bankasını inceleyeceğiz. Unutmayın arkadaşlar, tüm adaylar için yazıyor burada. Yani kpss, tyt, ayt, ales ve benzeri türevdeki tüm sınavlar için Problemler kitabını kullanabilirsiniz. Neden? Çünkü problemler bizim başımızın tatlı bir belası. Maalesef problemlersiz hiçbir şey olmuyor. Hayatımız problem olmuş zaten diyelim arkadaşlar. Hemen kitabımızın yazarını söyleyelim size. İlyas Güneş hocamız, yayın evimiz Benim Hocam ve detaylı çözümlere ulaşabilmek için gene buradaki kare kodu okutmanız yeterli arkadaşlar. Hemen şöyle sayfa sayımıza bakalım kitabımızın. 208 sayfa. Tüm problemleri buraya sıkıştırmış hocamız. Güzel bir soru bankası ve konu anlatımlı kitap olmuş. Hemen şöyle hızlıca geçiyorum. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar taktikler soru çözümlerinde özel bilgi içerir diyor. Çözümlü sorular konuyu anlamanızı sağlar diyor. Geliştiren sorular ise gelişmenize yardımcı olup hazırım testlerine yol gösteriyormuş arkadaşlar. Problemler bildiğiniz gibi sayı kesir problemleri, yaş problemleri, işçi problemleri diye gidiyor ve en sonda genel tekrar testleri koymuşlar. Bu çok güzel olmuş arkadaşlar. Hepsini çözdükten sonra genel bir tekrar bizim için iyi olacak. Farklı bir soru bankaları çözmek yerine hocamız buraya içerisine zaten kitabını koymuş. Bu da güzel bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öğren, geliştir ve hazırım kısımları burada. Taktikleri de burada vermiş. Yani kitabı bakıyorum şöyle, ben de şu an ilk defa inceliyorum. Oldukça güzel, hoşuma gitti. Detaylı incelemeler anlatıyor, nasıl çözeceğinizi söylüyor. Kolay bir soru veriyor, orta düzey bir soru veriyor. Sonrasında da zor bir soruyla size eşlik ediyor kitabımız. Gördüğünüz gibi şöyle hemen siz de inceleyin arkadaşlar. Hızlıca geçiyorum ben kitabı. Gördüğünüz gibi mum soruları, ah o mum soruları. Erir erir bitmez. Hangisi daha hızlı biter? Evet arkadaşlar, başımızın tatlı belaları diyoruz problemler için. Hızlıca geçiyoruz. Güncel sorular. Evet. Burada hocamız kendi görselini de koymuş YouTube'da. Hemen hızlıca geçiyoruz. Güncel olduğunu arkadaşlar rahatlıkla siz de şu an görmüş oluyorsunuz. Evet. Hızlıca geçiyorum. Burada bir telefonumuz var. Markası verilmemiş. Güzel. Reklama girmesin diyelim. Hızlıca geçelim. Siz de giriyorsunuz. Hazırım testleri. Hemen şöyle hazırım testi 3. Yani bunlar en son kısımlar. Çok güzel çıkmış sorular da var arkadaşlar burada. Bunları da hızlıca geçeyim hemen telif yemeden.
Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Siz de gördünüz. Orta şeker, orta şekerli bir kahve güzel olur. Canım çekti. <laughs> Hemen bu kitap her şeyi sağlıyor arkadaşlar size. Aman açken sakın bu kitabı elinize almayın diyeyim. Hemen şöyle hızlıca geçiyorum. Hazırım testleriyle devam ediyor. Grafik. Evet, döndürmeler, örtünler, rutin olaylar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kitabımızın sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Şöyle çevirelim. Evet. Burada arkadaşlar Uzun Lafın Kısası serisine de gönderim yapılmış ve şöyle söyleyeyim. Benim hocam Taktiklerle Problemler serisini devam ettirecek. Taktiklerle alakalı tüm matematik, Türkçe, tarih gibi olaylarla geniş bir kapsam yaratacağını söyledi. Buradan İlyas Güneş hocamıza selamlarımızı söyleyelim arkadaşlar. Bu kitabın linkini ben aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım. Açıklamaları biraz büyüt yaparsanız hemen detayları görebilirsiniz zaten. Bizi sosyal medya platformlarından Instagram, Twitter, internet sitemizi sakın takipte kalmayı unutmayın. Ve mutlaka, çok kolay söylemem, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Neden? Çünkü arkadaşlar bizi izleyenlerin %90'ı bize abone değil. Bu beni biraz üzdü. Ben sizler için bir şey yapmaya çalışıyorum. Sizden istediğim tek şey kanalımıza abone olmanız ve videoyu beğenmeniz. Yorum yaparsanız kitaplar hakkında da çok sevinirim. Umarım bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Her videonun sonunda olduğu gibi gene söylemeden geçemeyeceğim. Emeğe saygı, fotokopiye hayır diyorum arkadaşlar. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.